Merhaba Minecraft severler. Bugün Minecraft SiBeR_Game'de güzel bir gün. Bugün Survivor'ımızın ilk günü arkadaşlar. Bugün ya az az çekeceğim bugün arkadaşlar. Bu benim ikinci videom. Onun için rastgele bir haritayla başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar rastgele bir dünya geldi. Evet arkadaşlar, rastgele bir dünya geldi. Bakıyorum. Etrafta hiç sandık var mı? Ekmek, meşe. Güzel şeyler gelmedi ama yine idare eder yani. Bazıları Minecraft'ta bir nokta yedi nokta ikide garip şeyler oluyor diyor. Büyük mantar. Ben de bir kere gördüm. Sonra görmedim böyle hiç. Yani meraklandırdılar beni. Arkadaşlar bugün böyle ev falan yapacağım. Ondan sonra Survivor videolarından sonra kreatif videolarına geçeceğim. Böyle ev eşyaları, oyunu bitirmeyle alakalı şeyler. Oyun yetmiyor, tamam. Hatta genelde böyle boş arazilerde köy olur diye ben biliyorum. Böyle üzerinde çimen kaplı arazilerde. Ben öyle biliyorum da belki yanlış olabilir. Yani köy nasıl bulunur diye sorarsınız, benim cevabım böyle olacaktır. Bu domuz. Arkadaşlar biraz sesim ince, ona aldırış etmeyin. Bir şey olmaz. Evet. Arkadaşlar bu arada benim diğer videomda bir tane nasıl nasıl desem bir tane server vermiştim. O serveri girdiğinizde bazen kayıt olamıyorsunuz. Onu şöyle yapın. Böyle giriş çizgi ve zaten veriyor yamuk çizgi. Giriş bir iki üç dört beş altı ya da bir iki üç yedi sekiz dokuz öyle şeyler şifre yazın. Daha kolay olacaktır.
Evet. Ben buradan. Arkadaşlar benimle oynamak isteyen varsa yani bir tane server açsın ya da benim serverim var Hamachi'li. Silmiştim en son galiba hatırladığım kadarıyla. Ona gelebilirler. Ya da siz açın, beni çağırın. Ya Facebook adresime gelebilirsiniz. w w w nokta facebook nokta com et sibergame. Çıkar ben zaten Minecraft logolu bir şey. Buradan da bir çıkamadım. Ben çölde ama en çok ben çölde buluyorum genelde. Son zamanlarda hep çölde görüyorum köyleri. Ama ben bu Minecraft bir nokta yedi nokta ikide hiç görmedim. Diğer Minecraft serilerinde gördüm. Hep genelde hep çölde ama küçük köyler. Bir kere şey yazdım arkadaşlar. Nasıl? T M M yazdım. Şey, herkes köy çıkacağını söylüyor. Bana bir tek demirci ile maden çıktı. Komedi ya. Arkadaşlar güzel ev yapacak bir yer arıyorum da hiç bulamıyorum. İler, ileri olabilir. Köy bulsam direkt köy yapacağım. İçin yani. Evet arkadaşlar şurada atlar buldum. Atların yanına yapmak istiyorum. Çünkü ileride orada yani nasıl anlatsam. Atla, o inek de var. Tamamdır, ben oraya ev yapıyorum. Oha, havada biri kesilmiş. Ha, yok kesilmemiş. Lag'dan dolayı. Ve ineği ölüm. İneği ölüm. Şey keseyim. Garip ama attan hiçbir şey çıkmıyor. Çok garip. At eti falan, at derisi. At kuyruğu ya da at tüyü. Hiç böyle bir şey çıkmıyor. Ya da yün gibi böyle tüy. Bence tavşandan şey, ay tavşan yapmaları lazım. Tavşanı kırpabiliriz yani. Ya Minecraft'ta çok böyle hayvan daha olması lazım ki biraz daha ilerlesin. O ileri ben gidiyorum arkadaşlar. Atları boş ver. Deri palto falan yapacağım. Goodbye atlar. Aaaa! <clears throat> Arkadaşlar daha videomuz çok gelecekti. Bu daha ikinci videom. Daha değil. Ya kardeşim barışçıldaymış. Tam barışçılda kalsın. Ev yaparım ondan sonra açarım barışçılda.
Arkadaşlar etrafta hiç köy göremiyorum. Bitireceğim şimdi. Bunu burada bitireceğim. Çünkü ee, çok uzandı. YouTube'a yüklemek bende biraz zor oluyor. Onun için burada bitiriyorum. Diğer bölümümüzde ben muhtemelen böyle ağaç kesmiş, böyle bir ev yapmamış da böyle bir yer bulmuş olurum. Oradan devam ederiz. Arkadaşlar böyle biraz daha arayacağım ve kapatacağım şimdi. Yok kardeşim ya. Hiçbir şey yok, dümdüz. O zaman çıkması lazım. Bizi kandırıyorlar. bir nokta altı nokta iki bile daha güzel be. Arkadaşlar dediğim servere girmeyi unutmayın. İyi günler.